Her zaman tekbirle, salavatla başlıyoruz. Neden diye merak ediyor musunuz? O zaman gelin size tekbirin tarihçesini anlatarak başlayayım. Milattan önce 1900'ler. Milletinden olmakla iftihar ediyoruz Hazreti İbrahim'in, ümmetinden olmakla iftihar ediyoruz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın. Atamız Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Allah'ın yol göstermesi, Cebrail Aleyhisselam'ın rehberliğiyle hanımı Hacer ve İsmail Aleyhisselam'ı alıp Kabe'nin olduğu yere yerleştirmişti. Gördüğü bir rüya üzerine daha sonra Hazreti İbrahim, oğlu Hazreti İsmail'i kurban edecekti. Bu ne kadar zor bir şeydi. Allah Hazreti İbrahim'i daha önce canıyla sınamıştı. Ne kadar da kolaydı canından vazgeçmek Allah için. Nemrut ateşe atmakla tehdit etmişti ama imanı için ateşe yürümekte gözünü bile kırpmamıştı Hazreti İbrahim. Yanmaksa çaresi aşkın, yanarız efendim. Seyrani'nin dediği gibi, eğer aşık isen yâre, sakın aldanma ağyâre, düş İbrahim gibi nare, bu gülşende yanan olmaz. Allah ateşe emretmiş, ya naru kuni berden ve selame. Ateş İbrahim'e serin ve selametli olmuştu. Ama şimdi daha candan daha özge bir imtihanı var. Cananından, 100 yıllık umudundan, beklentisinden, duasının meyvesinden Allah için vazgeçecek. Hazreti İbrahim bıçağını oğlu İsmail Aleyhisselam'ın boynuna tam dayamıştı ki Allahu Ekber, Allahu Ekber diye bir nida duyuldu. Başını semaya kaldırdı Cebrail Aleyhisselam. İbrahim gibi teslim olursanız Cebrailler koç getirir. Koç devlettir, koç imandır, koç cennettir. Cebrail Aleyhisselam Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince Hazreti İbrahim bıçağı bırakmış, La ilahe illallah, Allahu Ekber demişti. Hazreti İsmail Aleyhisselam onlara eşlik etmiş ve Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah'tan başka ilah yok. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Ondan başka ilah yoktur. Bu imanın özüdür. İşte bizler teşrik tekbirini getirirken sanki Hazreti İbrahim'le Hazreti İsmail'in teslimiyetini yeniden yaşıyoruz. Teşrik tekbiri deniyor. Çünkü Kurban Bayramı'nın birinci gününe Yevm-ü Nahr, üç gününe de teşrik günleri deniyor. Kefle değil de Arapçada kaf harfiyle. Teşrik, şark.
Araplar o gün etlerini bayramın 3 gününde kuruttuklarından taşın üstüne sererlermiş, ondan deniyor. O günlerde tekbirler getirildiği için böyle ikisi adeta birbiriyle özdeş olmuşlar. Bize teşrik tekbiri diye gelmiş. Ama biz Allahu Ekber diye başladığımızda bir bölümünde Cebrail aleyhisselam, bir bölümünde Hazreti İbrahim, bir bölümünde Hazreti İsmail gibi tevhidi zikrederiz. Hadi gelin şimdi bir de bu aşkla, bu şevkle bir tekbir getirelim. Muhammed Zinnur Hocam bir de salavat getirsin. Sizler de iftar sofralarınızı hazırlarken, eve yetişmeye çalışırken tekbir ve salavatımıza eşlik edin. Sonra çok kıymetli konuğum var. Profesör Doktor Halis Aydemir Hocam, Din İşleri Yüksek Kurulu üyemiz. Kendisiyle güzel bir sohbet edeceğiz inşallah. Haydi. Allahu Ekber kebira.
Allah.